Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Nasıl enerjiler? Nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada ben iyiyim, şükürler olsun. Sizlere yeni yeni açılımlar yapmak için uğraşıyorum. Ücretsiz olarak bu açılımları izliyorsunuz. Tabii bu konuları daha çok sizlerin isteği üzerine yapıyorum. Evet, bugünkü konumuz, açılım konumuz daha doğrusu ruh eşim nasıl biri? Enerjisi nasıl? Kişiliği nasıl biri olarak bakacağız. Dediğim gibi kolektif açılım bunlar. İki tane deste hazırladım. Hangisine, hangi enerjiye, hangi desteğe rezone oluyorsanız o desteği seçin lütfen. Bugün burada bu açılımı izliyorsanız, dinliyorsanız mutlaka burada alacağınız bir kelime, bir renk göreceğiniz, kartlarda göreceğiniz bir resim, herhangi bir şey burada sizin alabileceğiniz bir şey dahi olsa mutlaka burada alacağınız bir şey vardır, bir mesaj vardır. Size uyan kısımları alın, size uymayan kısımları sevgiyle şifaya, ışığa gönderin ve şifalansın arkadaşlar. Bu arada takipçilerime niyet alıyorum. Enerjiyi takipçilerimle beraber hem açılımları. O yüzden kanalıma lütfen abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki bu açılım videolarımı attığım zaman sizlere bildirim gelsin. Evet, anda şifalanarak enerjiyi yine açtım. Açıyorum. Herkese ve bütünün en yüksek hayrına olmasını dileyerek ve destelerden birini seçtiğinizi düşünerek hemen ilk desteğiyle başlayacağım. Seçmediyseniz dahi videoyu orada o kısmı durdurarak seçebilirsiniz. Kalpli, kırmızı kalpli, aşkla bakan kalbi seçen desteği hemen açılımını yapacağım. Bakalım ruh eşiniz nasıl biriymiş. İlk olarak kişiyle ilgili ben bir hemen işaret kartlarından bir tane mesaj kartı alacağım.
Ve aşk kartlarımızdan Alev Tarot bilmemiz gereken bu kişiyle ruh eşimiz kim? Birinci deste. Nasıl biri? Bakalım. Olumlama kartınız birinci deste. Peki meleklerden almamız gereken mesaj nedir? Evet, bakalım ruh eşiniz nasıl biri? Enerjisi nasıl bu kişinin? Birinci deste sahipleri. Peki fiziksel özelliği nasıl bu kişinin gördüğümüz zaman? Ne zaman ve nerede karşılaşabiliriz? Veya karşılaştık mı? Tanıyor muyuz birbirimizi? Ve buradan da birer tane alacağım. Evet. Enerjisini, fiziksel özelliğine ve tanıyor muyuz? Nasıl, nerede? <clears throat> Tanımıyorsak da nerede karşılaşacağız? Ve burç olarak bir bakalım bize ne verecek? Burç olarak bir tane çekmek içimden geldi, bir bakalım. Evet, şimdi bakalım, merak ediyorum ben de sizin gibi. Ruh eşimiz birinci deste. Bir damla su alayım. Pardon. Bakalım. Matem ve ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Burada ayrıldığınız biri olma ihtimalini verdi arkadaşlar. 13 numaralı kart. Evet. Ayrıldığınız biri diye verdi. Ruh eşinizi bakalım şimdi.
Peki, evet, şuradan bir aşk kartlarıma bakacağım. Özgürlük, kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Evet, bu ayrılık yaşadığınız biri. Özgürleşmişsiniz. Politika, olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar ve yolculuk. Düzeninizi değiştirdiğiniz, biriyle ayrılık yaşadığınız, ayrı düştüğünüz, kendi yollarınızı ayırdığınız, kendinizce mantıklı olarak hem karşı taraf hem siz diye verdi burada. Peki bir enerjisine bakalım bu kişinin. Kurban zihniyeti, huzur, evet, gizli motivasyonlar ve imparator kartına verdi. Kendi başına hareket eden, ben diyen biri bu. Enerjisine baktığımız zaman bu kişi gelgitli bir enerjisi var. Kimi zaman yaptıklarından pişman, üzüntü duyan kendine. Kimi zaman işte evet, gizli motivasyonlar da burada arkadaşlar. Aynı zamanda bu kişinin sezgilerinin de kuvvetli olduğunu, bazı bilinmezliklerinin de olduğunu söylüyor enerjisinde. Duygularının gelgitli olduğunu da söylüyor ve imparator kartı burada biraz daha işte egolu, ben diyen, benim dediğim diyen biri, aynı zamanda da huzur enerjisinde olan biri. Huzurlu olmayı da isteyen biri. Kim istemez ki huzurlu olmayı? Bakalım burada. Evet. Ay bak, ay kartı <clears throat> gene geldi. Burada da var. Duyguları ifade ediyor biraz da ve ermiş kartıyla beraber geldi. <clears throat> Başak Burcu enerjisinde olan biri bu kişi arkadaşlar. Gizli motivasyonlar dedim ya, biraz da aynı zamanda <clears throat> yalnızlığı da çağrıştırıyor ermiş kartı burada. Duygularında gelgit yaşama. Bakın burada çatışma kartı. Bazı şeyleri bırakma, ayrılma enerjisi var. Aynı zamanda Evet, çatışma ve karanlık düşünceler. Yani biraz daha duygularda mantıklı düşünememe, biraz daha kendini yalnızlığa çekme enerjisinde olan bir insan ve bilge bir insan. Aynı zamanda bu kişi bilge bir insan. Aile, arkadaşlar, rehberler, bölünmüş enerji çok var burada. Evet. Gerçek aşk sizde bulmuş ruh eşiniz. Yargılama, kendini çok suçlama, yargılama. Neden böyle oldu? Niye böyle oldu? Biz bunları yaşamayacaktık. Yaşamamamız gerekti daha doğrusu diyen biri. Bu kişiyle birbirinizi tanıyorsunuz. Baştan da dediğim gibi, çünkü bir ayrılık yaşamışsınız. Burada bazı negatif düşünceler, enerjiler belki araya girmiş. Çünkü burada bölünmüş enerji var, bırakma enerjileri var, karanlık düşünceler. Bir anlamda belki aranıza giren bazı kişilerden dolayı kaynaklı da olabilir veya durumlardan dolayı da bir ayrılık yaşamışsınız. Ama biliyorsunuz ki o da kendisi de aynı şekilde gerçek aşkın sizde olduğunu ve bunun bir gerçek aşk olduğunu, ruh eşinizin böyle biri olduğu düşüncesi hakim. Evet, niyet et dedi melek kartımız. Niyet etmek bu durumun gerçekleşmesi için atacağın en güçlü adım. Önce niyetle başla diyor. Sadece niyete girdiğinde bile en doğru zamanda rehberliğin geleceğinden emin ol. Niyetin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına ise gerçekleşeceğini bil. Şimdi burada en son çektiğim şeyde dedim ki bu kişiyle karşılaştınız mı veya karşılaşacak mısınız? Ve aile, arkadaşlar ve evet arkadaş çevresi olabilir, iş çevresi olabilir, aile vesilesiyle tanışmış olabilirsiniz. Yani ya bu kişiyle tanışmışsınız birçoğunuz ki ayrılık yaşadığınıza göre çevreden biri olarak tanışmışsınız ve gerçek aşk olduğunu biliyor. Peki ben eşsizim. Olumlamasını çok yapacaksınız arkadaşlar. Bu desteği seçenler. Ben eşsizim. Öncelikle kendinizi seveceksiniz her zaman dediğim gibi. Çünkü burada şimdi karşı tarafın bizi sevmesini beklerken kendimizi sevmeyi unutuyoruz. Genelde açılımlarımda burada daha çok bunları görüyorum arkadaşlar. Ve bu kişinin enerjisinde şu anda bir yalnız kalma, bir çatışma kendisiyle, düşünceleriyle.
Diye verdi birinci deste. Ruh eşiniz böyle bir enerjide. Evet, şu anda bir ayrılık yaşıyor. Birinci desteği seçenler ruh eşiyle şu anda bir ayrılık yaşıyor. Evet. Peki şimdi burada bir son olarak hani ruh eşinizle karşılaşacak mısınız? Tekrar bir araya gelecek misiniz? Evet, taahhüt kartını verdi. Eğer isterseniz niyete girdiğiniz takdirde en son gelen melek kartıyla. Çünkü burada bir tatmin olamadım. Tekrar bir kart çekmek istedim. Evet, yeniden bir araya gelme ihtimaliniz var arkadaşlar. Ama şuradaki şu enerjiden karşı tarafta çıkar ise. Çünkü burada bir negatif enerji çalışması da enerji de var, çalışmış yani. Birilerinin araya girmesi belki yani adını söylemek istemiyorum, diğer negatif enerjiler gibi de olabilir. Bu tabii şifalandı inşallah diyelim veya şifa çalışmaları, şifa yapmanız gerekebilir. Birinci deste bu şekildeydi. Şimdi ikinci destenin hemen açılımını yapalım bakalım ruh eşiniz nasıl biri, karşılaştınız mı? Öncelikle ikinci deste için bir tane işaret kartı alalım bakalım onlara ne gelecek, karşılaşmışlar mı, ruh eşiyle ilgili neyi bilmemiz gerekiyor. Peki aşk kartlarına bakalım. 3 tane buraya alalım. Olumlama kartınız ve melek kartı alalım bir tane de arkadaşlar. Bilmemiz gereken ne varsa ilahi kanalla gelecek tüm bilgilere kendimi açıyorum. En iyi şekilde rehberlik etmeye niyet ediyorum. Bakalım buranın ikinci destenin ruh eşi nasıl biri, nasıl enerjide? Bakalım.
Kişilik olarak nasıl? Ve karşılaştınız mı? Oraya iki tane birden geldi. Kişiyle. Peki. Hemen. Bir tane de hani burcu ne olabilir kişinin? Aa, iki tane birden geldi. Neyse tamam. Aldım, kabul ettim. Hemen bir suyumdan aldım. <clears throat> Pardon. Arkadaşlar. Şimdi bakalım ikinci destenin ruh eşini. Aa, koşulsuz gerçek aşk, koşulsuz sevgi. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Koşulsuz gerçek sevgiye, gerçek aşka kendini aç dedi. Burada kart. Peki ödün. Başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek. Bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakır. Beklentisiz olacaksınız diyor zaten burada da verdiği gibi. Yıldızlar kartı, olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum ve bilgi, bir mevzu ile aydınlanma, bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma, bilgelik, biraz daha aklının başına gelmesi bu kişinin karşınızdaki koşulsuz sevgiyle birbirinize sevgi vermeniz gereken biri. Peki. Şimdi gelelim bu kişinin enerjisine. Geçmiş yaşamlar, başarı ve şakacılık. Geçmiş yaşamlardan biri olabilir veya o durumla ilgili. Bu geçmiş yaşamlardan biri olma ihtimali yüksek ve sihirbaz kartımız geldi. Yolculuk, varoluş, yeniden başlama, rehberlik. Bakın bilge kartıyla beraber. Hepsini açayım burayı. Soytarı, baskılama, Olasılıklar an be an. Yani kendinizi akışa bırakmanız gereken meditasyon çok geldi. Bak burada bilge insanlar, aklı başında insanlar, bilgili insanlar, bir şeyde aydınlanma veriyor burada arkadaşlar. Geçmiş yaşamlardan gelen biri olabilir bu. Hayatınıza İmparator kartı ve güç ve tılsım yedilisi. Burada Boğa, Başak, Oğlak Burcu ve Aslan Burcu şeylerini verdi bana ve aynı zamanda şurada İmparator kartı Koç Burcu, yani ateş burçlarını da verdi. Biraz daha bu kişi inançları gereği belki şifa çalışmaları yapıyor, meditasyon, şifa çalışmaları, ruhsal çalışmalarla ilgilenen biri olma ihtimali yüksek. Siz de olabilirsiniz burada, çünkü burada hem bilgeliği verdi, sihirbaz meditasyon kartını verdi. Aynı zamanda kendini bilen, aklı başında düşünen birilerisiniz burada ve işiyle gücüyle de aynı zamanda meşgul olan bir kişi burada arkadaşlar. Kendini işine gücüne vermiş bir insan ve güçleneceğiniz zamanlar önümüzde yakın zamanda diye verdi. Güçlü de bir kişiliği var. Bakın burada İmparator kartı da bunu verdi. Bu da yine ana arkana kartıdır. Kendi ayaklarının üzerinde duran, dediğini yapan, sağlam adımlar atan güçlü bir kişilik. Aynı zamanda da şifa, şifalanma yolunda ve geçmiş yaşamlardan gelen bir kişi olarak söyleyebilirim. Yeniden başlama enerjisi, bakın burada hem soytarı kartıyla hem de varoluş kartıyla beraber yeniden ruh eşinizin böyle bir enerjide, böyle bir kişilikte olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle bir enerjide. Peki buraya tekrar, peki bu kişi evet tanıdığınız biri zaten diye geldi yine aklıma. Başarılı, işinde gücünde de başarılı, esprili biri. Bakın burada şakacılık kartı geldi. Aslında bu kişide her şey var ya. Yani espri yeteneği var. Ondan sonra şifa gücü var, bilgelik var. Şanslı da birisiniz. Yani hem o hem siz. Bakın burada yıldız kartı bunu da veriyor. İşiyle gücüyle uğraşan, etrafıyla pek uğraşmayan, kendi halinde. Zaten bilge kartı da onu veriyor. Bazı durumlardan da kendini baskılayan bir kişi bu.
Evet, rehberlik de alıyor bir yerlerden. Peki önümüzdeki süreçte, yakın zamanda, bak geçmişte yaşamak, bunlardan şifalanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hiçlikte kalırsınız. Yani neyde biliyor musunuz? Hiçlik dedi, boşlukta kalırsınız. Geçmiş yaşamları, bunları geçmişi, şu yükleri bir bırakın. Bakın, bırakın. Geçmiş yaşamları da burada, o da onu verdi çünkü. Peki ve güven duyun diyor. Hayata, karşınızdakilere güven duyun. Koşulsuz sevgiyle sevin. Yani beklentisiz sevgiyle, beklentisiz verin karşınızdakilere diye söyledi. Evet, çektikçe çekesim geldi bu desteğe. Yani burada bunu veriyor. Koşulsuz olarak bir şeyler, hani sevgi olsun, yani bir şeyi beklemeden yapmak. Bakalım. Sonuç olarak iç sesinizi dinleyin, duygularınızı, iç sesinizi. Bakın siz de beni dinleyen şu anda meditasyon, şifa çalışmaları mutlaka yapan kişiler bunlar. Duyguları, sezgileri kuvvetli olan kişiler ve şanslısınız da aynı zamanda arkadaşlar. Bazı şeylerden ödün vermeniz gerektiğini söylüyor. Sessizlik biraz daha içe dönüş anlamında geldi. Evet, kartları çektikçe çekesim geldi buraya. Ve yeni vizyon. Yani evet, ruh eşinizle karşılaşmanız, kendinizi yenilemeniz, biraz daha koşulsuz sevgiye kendinizi açmanız. Aynı zamanda hani burada blokaj da oluşturmayı ve geçmişte yaşadıklarınızı bırakın diyor. Şifalanın, bırakın. Blokaj koymayın kendinize. Peki olumlama kartımız ne? Muhteşem olanı görmeye hazırımmış. Çok güzel. Ve doğru yoldasın diyor. Yolunun doğruluğuna olan inancın o yolun sonunda sana aydınlığı getirecek. Sadece ilerle. Harika bir deneyim seni bekliyor. Bil ki meleklerin bu yolda sana ışık tutuyor dedi. İkinci destemiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar yeniden bir açılımda daha beraber olmak üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Mutlulukla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bireysel danışmanlıklar için de özelden iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.